Arkadaşlar selam. Bugün size Freemium'la Free Trial'ın farkının ne olduğunu aktarıyor olacağım. Şimdi karşımda popüler freemium sitelerinden olan Zapier var. Zapier'in fiyatlandırmasının nasıl olduğunu, aynı zamanda Notion'ın, yine popüler sitelerden olan Notion'ın fiyatlandırmasının nasıl olduğuna bakacağız. Sonrasında da free trial sunan sitelerden birinin web sitesine bakıyor olacağız. Şimdi freemium bu arada arkadaşlar bir model. Yani freemium'a bazıları işte iş modeli, bazıları pazarlama modeli olarak duyuruyor. Şimdi freemium'u nasıl anlıyorsunuz? Bir siteye girdiğinizde fiyatlandırma sayfasına baktığınızda sıfır dolardan başlıyor diye bir tabir gördüğünüzde bunun bir freemium model olduğunu anlayabilirsiniz. Yani siz Zapier'i kullanmak istediğinizde belirli limitlere göre kullanabilirsiniz. İşte ayda yüz tasks limitiyle Zapier'i ücretsiz kullanabilirsiniz. yüz task'ı geçtiğinizde minimum on dokuz dolar vermeniz gerekiyor. Şimdi firmalar bunu neden yapıyor? Çünkü işte free ile başlayıp karşı tarafı bunu ısındırıp sonrasında daha yüksek paketlere geçmesini sağlayabilmek için yapıyor. Ve böylelikle aslında kullanıcıyı bir şekilde içeride tutmuş oluyorlar. Kullanıcıyı içeride tutarak onları yazılıma ısındırıyor ve böylelikle sonrasında para kazanmaya başlayabiliyor. Zapier bu şekilde arkadaşlar. Şimdi altta da Try Free yazıyor gördüğünüz gibi. Try Free bastığınızda, mesela Try Free'ye geldiğimizde on dört günlük trial olduğunu da söylüyor. Yani on dört gün boyunca şu paketlerden birini deneyebilirsiniz. Ama on dört gün sonrasında sizi Free Forever'a atacak. Size aslında neler yapabileceğinizi gösteriyor ve eğer, e, bu fiyatları vermeyecekseniz de free modelde ilerlemenizi sağlıyor. O zaman da limit vermiş. İşte toplamda yüz task'ınız oluyor. Notion'a geldiğimizde Notion'un fiyatlandırmasında da gördüğünüz gibi Free for Individuals diye bir kısım bulunmakta. Eğer tek kişiyseniz, Notion'ı kendiniz kullanmak istiyorsanız bu tamamıyla free, ama işte şirket için, takım için kullanmak istediğinizde de diğer modeller mevcut. Burada da Try It Free modeli var. Ee, burada da bir free trial mevcut. Sonrasında personal'ı sizi düşürebilir veya buradan devam edebilirsiniz. Freemium neden vardı arkadaşlar? Freemium karşı tarafı bir şekilde çekmek, onu uygulamaya alıştırmak ve sonrasında beğenirse devam etmesini sağlamak ve para kazanmanın yolunu açmak.
Evet, Notion da bu şekilde freemium modeli kullanıyor. Şimdi e, freemium modeli olmayan sitelerden birine bakalım. Mesela UserGuiding benim de daha önceden çalıştığım bir site. Siteye baktığımızda direkt fiyatlar altmış dokuz dolardan iki yüz doksan dokuz dolardan başlıyor. Yine Get Started for Free tıkladığımda işte beni panele atıyor. Burada on dört gün boyunca ücretsiz kullanabilirim. Ama on dört gün sonrasında paketlerden birini almam gerekiyor. Bunun ücretsiz bir kullanımı yok. Notion ve Zapier'de ücretsiz kullanımlar vardı. Ama UserGuiding'in yok. Burada sadece deneme sürümü bulunmakta. Freemium ile Free Trial'ın arasındaki farkı bugün sizlere paylaşmış oldum. Freemium ağırlıklı olarak yazılım firmalarının kullandığı modellerden ve gittikçe popülerliği de artan bir model. Yakın zamanda çok sayıda freemium modeliyle çalışan yazılım görebiliriz. Sizin de freemium modeliyle çalıştığını düşündüğünüz firmalar varsa bana yazabilirsiniz. Aslında günlük hayatta çok sayıda firma freemium modeliyle çalışıyor. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Sevgiler.